Herkese merhaba, sağlıklı, mutlu, bol kazançlı bir gün dilerim. Şimdi hızlıca bir emtialara bakalım. Analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Gümüşle başlayacağız. Gelen enflasyon verisiyle birlikte gümüşte çok sert alımlar takip ediyoruz. Burada ne demiştik? Geçmişte hatırlarsanız şu düşüşün yüzde ellisini geri almıştık. Burada yukarıda yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin de geçtiği yirmi üç altmış sekiz yirmi üç altmış direnci önemli olacak dedik. Şu an için bu bölgenin kırıldığını görüyoruz. Bu bölgenin üstünde kalıcı olduğu takdirde şu son düşüşün tepkisinden daha güçlü bir alımın geldiğini ve dolayısıyla yukarıda şu bir önceki tepe bölgemizin yirmi dört ellilerin de geçileceği bir sürece girmiş olabiliriz. Ancak bakın burada geçmişte gene şu tepe bölgesinin destek alanı var. yirmi üç otuz dört yirmi üç yirmi üç bölgesi. Bu yirmi üç yirmi üçün tekrar aşağıya geçilmemesi gerekiyor. Bu destek bölgesi artık korunduğu takdirde yönün yukarı olduğunu gümüşte rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Buradan ons altına geçecek olursak ons altında da benzer bir durum var fakat e, henüz gümüş kadar güçlü bir yükseliş gelmedi altında. Ancak burada gene geçmişte hatırlarsanız şunu söylemiştik. Şu bölgeyi bir türlü geçemiyorduk. bin dokuz yüz otuz dokuz bin dokuz yüz otuz iki bölgesi, şu an bunun üstüne attığını görüyoruz. Burada aynı zamanda bakın bir ters omuz baş omuz formasyonu da oluşmuş olabilir. Dolayısıyla şu yükseklik kadar bir yükseliş beklenebilir burada. Bu da takribi kırk beş dolarlık bir yükseliş olacak ve bin dokuz yüz seksen beşlere doğru bir e, hareketi tetikler. Bu da gene şu son düşüşün başladığı direnç bölgesinin geçildiği bir süreci bize gösteriyor olabilir. bin dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz altmış beş bölgesi. Ancak burada yükselişin başladığını söyleyebilmemiz için iki bin dokuzların gene iki bin dokuz iki bin onun üstünde hareketler görmemiz lazım. Şu son yükselişin yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi bu takdirde geçilmiş olacak. Ancak şu an için aşağıda tekrar bin dokuz yüz otuz iki altına geri dönmediğimiz sürece altında da yükselişlerin başladığı bir sürecin olduğunu söyleyebiliyoruz. Buradan altın gümüş rasyosuna geçersek, altın gümüş rasyosunda da bakın şu yükseliş trendinden bahsediyorduk. Bunun kırıldığını söyleyebilmemiz için seksen iki kırk beşin kırılması gerekiyordu. Gelen enflasyon verisiyle birlikte özellikle gümüşteki o güçlü alımlar altın gümüş rasyosunda da sert satışları getirdi. Burada şu an takip edeceğimiz yeni destek bölgemiz seksen altmış beş seksen otuz bölgesi. Burada seksenin altına indiğini görürsek gene gümüşün güçlenerek emtialarda güçlü alımların geldiği bir süreci takip ediyor olacağız. Bu seksen bölgesi önümüzdeki günlerde önemli olacak. Buradan platine geçecek olursak bakın platinde de destek olarak takip ettiğimiz sekiz yüz seksen beş bölgesi vardı.
Hatta bu geçmişten gelen geniş bir alan dokuz yüz on beş sekiz yüz seksen beş. Bu destek bölgesinin çalıştığını görüyoruz ve gelen alımlar şu son düşüşün bakın yüzde ellisinin de üstüne atmış durumda. Şu an yukarıda takip edeceğimiz direnç bölgesi dokuz yüz altmış dokuz yüz elli altı bölgesi. dokuz yüz altmış üstü hareketler şu son düşüşün tepkisinden daha güçlü alımların geldiğini ve tekrar yukarıda binin üstüne atacak bir sürecin başlamış olabileceğini bize gösterecek. Ancak burada da tekrar aşağıda bakın şu destek bölgesi önemli. dokuz yüz otuz sekiz dokuz yüz otuz iki altına inmemesi gerekiyor. Bu destekler çalıştığı sürece yukarıda bu dirençlerin kırıldığı bir süreci takip ederiz ve binlere doğru tekrar, e, alımların güçlendiği bir süreç yaşanacaktır. Buradan Paladyum'a geçecek olursak bakın Paladyum'da şu yatay bandı takip ediyorduk. Burada her ne kadar bu destek bölgesinin altında kapanışlar alsak da kalıcı olamadı. Tekrar bu bölgeye dönmüştük ve şu an bu yatay bandı da kırıyoruz. Yukarıda bin iki yüz seksen sekiz üstü hareketler tekrar bizi bin üç yüz kırklara doğru taşıyacaktır. Yine dediğimiz gibi şu son satışın tepkisinden daha güçlü alımların geldiğini söyleyeceğimiz bir süreç yaşanır bin iki yüz seksen sekiz üstü kalıcı olduğu takdirde. Buradan son olarak Brent Petrol'e geçelim. Brent Petrol'de de güçlü alımlar gelmeye başladı. Burada geçmişte hatırlarsanız şu düşüş trendini takip ediyorduk. Bu düşüş trendinin kırıldığını söyleyebilmemiz için de yukarıda yetmiş sekiz altmış sekizin geçilmesi gerekiyordu. Bu direncin de kırıldığını görüyoruz. Dolayısıyla artık düşüş trendinden çıkmış bir Brent petrol takip ediyoruz. Şu son düşüşün bakın yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesinin geçtiği direnç bölgemiz seksen yetmiş üç seksen on yediden geçiyor. Burada seksen dolar üstüne yerleşirse tekrar doksan dolarlara doğru bir e, yükseliş gelecektir. Ancak burada seksen yedi kırk üç gene bir e, direnç olarak karşımıza çıkabilir. Ancak seksen dolar, hatta seksen bir diyelim buna, yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi seksen seksen yediden geçiyor. Dolayısıyla seksen bir üstünde kalıcı olduğu takdirde burada da bir yükseliş sürecinin başladığını söyleyebiliriz. Hatta burada seksen yedi kırk üçlere geldiğinde bakın güzel bir çanak formasyonu da oluşmuş olacak. Dolayısıyla bu yükseklik kadar seksen yedi üstünde yeni yüksekler de gelebilir. Burada da gene doksan dolar tabi hemen üstünde önemli bir direnç olarak karşımıza çıkıyor. Bu süreci önümüzdeki günlerde takip ediyor olacağız. Evet, enflasyon verisiyle birlikte emtialarda güzel güçlü alımlar görüyoruz. Bu yükselişlerin devamı için destek bölgelerini yakından takip ediyor olacağız önümüzdeki günlerde. Evet, bugünlük de emtialardan bu kadar diyelim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.